Merhabalar değerli arkadaşlar. Bu videoyu son zamanlarda karşılaştığımız Avustralya hükümeti tarafından verilen vize redlerine istinaden çekme gereği duydum. Tarafıma çok fazla mesaj, e-mail, telefon geliyor. Sosyal medya hesaplarımızdan da aynı şekilde bununla alakalı çok fazla bilgi geliyor bize. Hem buna biraz açıklık getirmek hem de kafanızdaki soru işaretlerini biraz azaltmak açısından yardımcı olacağını umuyorum. Önümüzdeki hafta pazartesi günü Dünyasal grubuyla beraber çok detaylı bir canlı yayın yapacağız YouTube'da arkadaşlar. Ona mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. Ama o zamana kadar tabii ki şu andaki endişelerinizin ve paniğinizi gidermek açısından kısaca birkaç dakikalık bir video paylaşmak istedim. Ve birkaç tane de uyarı yapmam gerekiyor. Bunları da dikkate almanızı özellikle tavsiye edeceğim. Öncelikle arkadaşlar çok uzun süredir Avustralya bizim Türkiye ile alakalı bağlantılı olan bir ülke. Ve ben 16 yıldır bu işi yapıyorum profesyonel olarak. Çok uzun süredir hatta hiçbir şekilde kariyerim boyunca bu kadar kısa zamanda bu kadar ciddi vize red oranlarıyla karşılaşmadık. Dolayısıyla özellikle Ağustos, Eylül ve Ekim ayında yapılan başvuruların vize red oranları son derece yükseldi. Bunun belli sebebi var mı derseniz şu anda biz onu tahmin edemiyoruz. Herhangi bir sebebi yok. Ben kendi adıma sadece yaklaşık 30 tane vize reddine yakın mektubu incelediğim zaman bu 30 belgenin de 30'u kopyala yapıştır şeklinde birebir aynı vize redleriydi. Yani öğrencilerin kendi şahslarına özel yapılmış bir vize redleri değil. Dolayısıyla kişisel olarak sakın neden böyle bir duruma düştüğünüzle alakalı endişeye kapılmayın. Genel bir sıkıntı var. Bunun ne olduğunu çözemedik. Araştırıyoruz. Bakacağız. Duruma göre hareket edeceğiz. İki tane konu var demiştim arkadaşlar. Birinci konu şu. Bununla alakalı danışmanlarınızı suçlayan ve danışmandan kaynaklandığını düşünen çok fazla arkadaş bana dönüş yapıyor. Gerek sosyal medyadan, gerek Ekşi Sözlük'ten, gerek Telegram gruplarından. Asla böyle bir şey düşünmeyin. Eminim ki danışmanınız size en iyi şekilde dosyanızı vize memuruna sunmuştur. Zaten eğer bir problem olsa okullar tarafından zaten kabul edilmezdiniz. Dolayısıyla dosyanız gerçekten vize alabilecek potansiyele sahip olduğunuz için okullar sizi kabul etmiş ve okul ödemenizi yapmışsınızdır ve okullar size COE belgesini göndermiştir. Eğer bir eksik olsaydı niyet mektubunuzda, finansal durumunuzda, eğitim durumunuzda zaten okullar sizi kabul edip COE belgesini göndermezlerdi. Dolayısıyla burada danışmanla alakalı bir sorun olduğunu ben düşünmüyorum asla. Ve gelen vize red mektuplarını incelerseniz tabii siz şahsi olarak bunu diğer arkadaşlarımızın mektuplarını sosyal medyada paylaşan arkadaşlarımız var ama biz daha geniş perspektiften bakabiliyoruz. Hemen hemen hepsi dediğim gibi birçoğu çok genellemiş olan bir vize mektubu ve işte başlangıç noktası olarak ülkenizin içinde bulunmuş olduğu işte sosyal, ekonomik ve politik belirsizlikten dolayı bahsettiği ve döndüğünüz zaman da ülkenize eğitiminizi tamamladıktan sonra ülkenize döneceğinizi düşünmüyorum diye klasik ve birkaç tane vize memuru etrafında dönen vize reddleriyle alakalı bizde istisna var. Tabii teknik olarak ve etik olarak biz bunu size söyleyemeyiz. Public edemeyiz daha doğrusu ama belli vize memuru etrafında yayılan bir red oranı var gibi gözüküyor. Birinci konumuz bu. Yani burada mutlaka danışmanınızı suçlayacak bir aksiyon almadan önce sakin bir şekilde mutlaka irtibatı danışmanınızı kullanıp hemen Telegram gruplarında ben red aldım ne oldu gibilerinden bir araştırma yapmayın arkadaşlar. Çünkü yorumlar çok. Ben de Telegram gruplarına üyeyim. Mümkün olduğu kadar sessiz kalıyorum çünkü çok enteresan şeyler dönüyor. Orada kendimi asla belirtmem.
Dolayısıyla insanların dışarıdan kimin ne olduğu belirsiz olan kişilerden bilgi almaktansa danışmanlığınızı mutlaka devam ettirin bu sürecleri. Birinci konumuz bu. İkinci konumuz ise arkadaşlar bu süreci ister istemez tabii ki sömürecek olan insanlar türemeye başladı. Bana da geliyorlar. Ben de birkaç defa denk geldim sosyal medyada. İşte ikinci kez vize başvurunuzu garanti ediyoruz, çok rahat da vize alıyoruz, biz size yardımcı oluruz gibi bundan para talep eden, danışman diye nitelendikleri, benim gözümde danışman olmayan merdiven altı çantacı diye tabir ettiğimiz insanlar türemeye başladılar. Bunlara karşı son derece dikkatli olun arkadaşlar. Eminim bir hevesimiz var, bir arzumuz vardı, bir isteğimiz vardı. İçinde bulunduğumuz durumdan dolayı şahsi olarak sakın algılamayın lütfen. Kişisel olarak düşünmeyin lütfen bunu. Genel bir sıkıntımız var. Dolayısıyla bundan dolayı panikledip de hemen alternatif bir arayışa girmeyin. Biraz ortalığın sakinleşmesi lazım. Önümüzdeki günlerde ne olacağını göreceğiz. Demiş olduğumuz gibi böyle bir önümüzdeki birkaç gün içerisinde biraz daha somut bir şeyler çıkmış olur. Önümüzdeki hafta pazar, salı günde biz bunları biraz daha dile getirmiş oluruz. Mutlaka danışmanınızla arkadaşlar irtibatı kesmeyin. Danışmanınızla mutlaka güncel bilgiyi alın. Bunu araştırmasını yapın. Sosyal medyada sağda solda yazılan bilgi kirliliğine asla kulak takmayın. Biz profesyonel bu işi yaptığımız halde bile biz bile neyin ne olduğunu tam daha farkında değiliz. Daha somut bir şey öğrendikten sonra gerek okullardan, gerek konsolosluğun içerisinden, gerek Avustralya hükümeti tarafından bununla alakalı araştırmamızı yapıyoruz. Neden böyle olduğuyla alakalı. Sadece şu anda yapmış olduğumuz şeyler bizim kendi aramızda da profesyonel görüşlerimiz sadece tahmin yürütmektir. Bir yorum yapmaktır. Dolayısıyla somut bir şey olmadan fikir alışverişi yapmaya gerek yok. Yok Avustralya hükümeti sınırları kapatacakmış, Türkiye'den artık öğrenci almayacakmış gibi böyle enteresan bilgiler geziniyor. Bunlara asla dikkat etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi aynı anda vize başvurusunu yapıp bu süreçte vize alan arkadaşlarımız da var. Az bir oranda olsa böyle bir durum söz konusu. Nedenini şu anda biz de bilmiyoruz. Araştırmaya devam edeceğiz. O yüzden bu kısa video paylaşmak istedim. Dediğim gibi dolandırıcılara, üçkağıtçılara biraz dikkat edin. Danışmanınızı devam edin çalışmaya. Bilgileri mutlaka yapın. İkinci kez vize başvurusu yapmakla alakalı teknik olarak bir sıkıntı yoktur. Eğer bir okul sizi kabul ediyorsa ikinci kez vize başvurusu yapılabilecek durumdadır. Ama dediğim gibi bununla alakalı en son kararı mutlaka danışmanızla beraber karar vermenizi ben şimdiden tavsiye ediyorum. Bol şanslar. Bu zor günleri de hep beraber atlatacağız diye umuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.